Serçe Allah'a küsmüştü. Günler geçiyordu ve serçe hiçbir şey söylemiyordu. İçine kapanmış derin bir hüzne boğulmuştu. Artık Rabbine bir şey demiyor ve onunla konuşmuyordu. Melekler merakla Allah'a serçeyi soruyorlardı ve her defasında Allah meleklere o gelecek diye cevap veriyordu. Çünkü onun sesini duyacak tek kulak benim ve onun minik kalbindeki derdini anlayacak olan da tek benim diyordu. Bir zaman sonra serçe kalbi hüzün gözü yaşla dolu bir halde bir ağacın dalına kondu. Hiçbir şey söylemiyordu. Öyle sessiz sessiz bekliyordu. Allah serçeye seslendi. Söyle bana, canını sıkan ve kalbini hüzne boğan derdin nedir senin? Melekler serçe ne söyleyecek diye ona bakıyordu. Serçe maksum biraz da sitemli ses tonuyla, küçük bir yuvam vardı. Yorulduğumda dinlendiğim, üşüdüğümde sığındığım, kimseyi rahatsız etmiyordum ve kocaman dünyada ufacık bir yerdi. Kimsenin yerini dar etmiyordu. Sen onu da bana çok gördün. Neydi o zamansız fırtına? Esip yıktı yuvamı ve beni yuvasız bıraktı. Artık konuşamadı serçe. Sözleri boğazında düğümlendi. Sessizlik arş-ı Rahman'da yankılanıyordu ve melekler başlarını eğmiş Allah'ın vereceği cevabı bekliyordu. Allah, sen o yuvanda dinlenirken seni avlamak isteyen bir yılan yuvana doğru geliyordu. Seni yılandan korumak için fırtınaya emrettim yuvanı yıksın diye. Böylece sen oradan uzaklaşarak yılandan kurtuldun.
Nice belalar var ki muhabbetimle senden uzaklaştırdım ve sen kuşatıcı muhabbetimi görmüyor, geçici belalardan dolayı bana düşman oluyorsun. Serçenin gözleri doldu ve hüngür hüngür ağlamaya başladı. Ve onu çok seven Allah'ın şefkat ve merhametine hayran kaldı. Utangaç bir sesle affet Allah'ım, affet diyebildi sadece ve gönül sözü arşı alana yankılandı. Affet Allah'ım. Başımıza gelen her musibette elbette ki nice hayırlar gizlidir. Rabbimize isyan etmek yerine olan da hayır vardır diyerek rıza göstermek gerekir.